Herkese selamlar arkadaşlar. Sıfırdan serimize devam ediyoruz. En son Amber ile tapınakta buluşmamız gerekiyormuş. İçeri girelim. Kapıyı aç. Tamam, şimdi şuradan çıkalım. Bakalım nereye gidiyoruz? Amber'la bir tapınağa gidecekmişiz.
Adventures will probably get more and more dangerous.
Gidelim bakalım.
We should make sure we're prepared.
O 400 metre diyor. C'ye niye bastırıyor şu an bana?
A good start.
Silah. Aa, silah mı varmış? Yok, bunu geliştirmemi istiyor. Yani ben şu an bunu geliştirmek istemiyorum. Ne bu gümüş kılıç? Hem de 2 seviye asla. Gök birincisi kılıcını geliştirsem neyse. Doğru, buradan gitmeyecektik. 400 metre yürümem. Var mıdır? Teleport var. Işınlanma portalına bir gideyim. Şimdi beraber bir zindana gireceğiz bakalım. Neler olacak. Size de beraber zindanları da gezmiş oluruz. 65 metre diyor. Koş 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 yetişelim. Bu arada şu yanımdaki peti posta kutusundan verdi oyun demin. Şuna bak, yumurtayla oynuyor. Şahin Tapınağı'na geldik bakalım. Bunlar zindanlar arkadaşlar, böyle kırmızı şeyler. Zindan 12. Lan yanlışa mı geldim? Amber'la konuş. Macera rütbesi 12'de açılır diyor.
This is it. One of the deserted temples of these temples.
İşte bu terk edilmiş 4 rüzgar tapınaklarından biri.
There's a chance. <sighs> Even Storm Terror. Yes, I also.
Fırtına dehşeti. Fırtına dehşeti de arkadaşlar yukarıda gördüğünüz ejderha.
Huh? Wait! Wait here. Let's go in and take a.
Şu değil. <laughs> Mavi bir tane var ya o. Tapınağa gir. He. Amber'la konuşmadan o gelmiyormuş. Şimdi gireceğiz. Açıldı muhtemelen şimdi. Aynen bak, Şahin Tapınağı'nın derinliklerinden. Kuki, Amber ve Heather. Başka bir şeyim yok zaten. Kuki Shinobu arkadaşlar healer. O yüzden kullanın. Eğer size çıktıysa. Kesinlikle kasmanız gerekiyor. Doğa reaksiyonlarında da zaten çok güzel bir iş görüyor. Can basarsanız, can kasarsanız healer oluyor. Element solu kasarsanız da çok güzel bir elektrik uygulayıcısı olup taşıyor takımı. Şimdi Kuki'ye kitabım varsa seviye atlatacaktım ama kitabım yokmuş ne yazık ki. Buraya basıp başlayacağız.
You can use that console to open the door.
Şimdi arkadaşlar. Tam buradan Amber'ın ok atıp şeyini söylüyor.
Whoa! I can see so far into the temple.
Şöyle yapacağız. Amber'la yüklü saldırı yapacağım. Ateş vuracağım. Bak normal vurursam fiziksel vuruyorum. Ama eğer bekleyip vurursam ateş vuruyorum. Sıradan sandığımız bir alalım. Bu arada ben Asya'da olduğum için şu anlık biraz MS var. Avrupa'ya geçeceğim macera rütbesi 10 olunca. Onda niye olduğunu söyledim size. İzlemediyseniz tekrar söyleyeyim. Şöyle Avrupa'da benim 10 seviye bir hesabım vardı. Önceden açmıştım. Onda oynamak istiyorum. Oraya kadar da Asya sunucusunda oynayacağım.
Bunları Amber'la yakacağız arkadaşlar. Şu şeyler var ya, yan kare <laughs> nasıl desem, bir dikdörtgenimsi bir şey. Bu şey yapıyor. Sizi canlandırıyor tekrardan ölürseniz buradan başlıyorsunuz. Bu varsa savaşa hazır olun. Bu arada bana niye element kullan dedi? Bunlarda bir şey mi var? Neyinden korkacağım? Gel buraya. Yüksek voltaj tepkimesi tetikledik. Aether'la keserim zaten ben bunu. Hiçbir sıkıntısı yok.
Oh no! A horn!
Eyvah, alarm verildi. Bunun sizde bir arkası yok.
The fighting must have got them riled up.
Zaten olması gereken bir şey. Daha sessiz olsaydım falan diye düşünmeyin yani.
Well, good thing I prepared my secret weapon, Explosive Puppet Baron Bunny!
Şimdi size şöyle vuracağım. Tamam. <laughs> Zaten ultiye düştünüz hepiniz. Şöyle şurayı patlatalım. İlla orada sandık vardır bir tane. Bu kadar uğraştırmaz yoksa oyun bizi. Aynen. Bir tane sandık var. Buradan da alalım sandığımızı. İki tane verdi. Yeter mi? Seni yükseltmeye? Evet, yetiyor. Seviye 6 olduk ki. İş yapar. Bu arada yadigarın varsa kesinlikle takacağım. Ki taşıyacak bize. Hem de element soluğu çıktı. Çok iyi. Şöyle bakalım cam. Şöyle yapalım. Şey patates. Elma ve güneri. Tamam. Yukarı doğru çıkalım.
Are those explosive barrels over there?
Şuradakiler patlayıcı fıçılar mı? Oyun size böyle şeyler söylerse yapın.
Well, one shot should be able to blow them up.
Patlatalım.
Let it
Amber'ın ultisini kullanalım. <laughs> 9-9 vuruyor, Allah'ım sabır. Vur. Güzel. Bu arada zindanlardan yaratıklarda şey düşmüyor. Loot düşmüyor arkadaşlar. Loot'ta hani birini kesince bir şey düşüyor yere. Onlar düşmez zindanlarda. Haberiniz olsun. Hiçbir zindanda düşmez. Bu etrafa bakacağım. Sandık olabilir. Sandık olmasa bile şunların içindekiler çoğu zaman iş yapıyor. İşe yarıyor yani, bunları alın. Bunlar kesilmiyormuş. Havuç var orada, alacağım bir tane. Ya dünya görevlerinde falan mesela birisi sizden havuç istiyor. Nereden bulacağım? Buralardan buluyorsun işte. Amber'ı yükseltelim. Yani şurayı.
It's so high. Seems like there's something up there.
Yukarıda bir şey var. Şimdi burası ateş işareti var ya, ateşle vuracaksınız buna.
How do we get across?
Bak rüzgar açıldı. Her zaman böyle olmaz. Farklı şeyler oluyor.
Isn't this a pyro monument?
Bu rüzgarla da yukarı doğru uçacağım.
If we hit it with a powerful pyro attack, we might trigger it.
Atlayalım bakalım. Hehe. Şuna vursam her yer su olacak arkadaşlar.
Dragon's Breath! Is that where the...
Aa, patlattım.
But at least This way in the past, this, but now with storms, the winds change. So too should our tactics. It's what speaking of which, if you, I'm not.
Amber çok konuşuyorsun ya. <laughs> Oo, güzel gösteriş değerli sandık vermiş. Güzel. Şimdi artık buradan çıkabilirim. Başka bir şey yok değil mi? Şuralarda bazen sandık gizliyorlar. Gördüğünüz başka bir şey yok. Çıkabiliriz. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Kaeya ile tapınakta buluş. Kaya'ya bilgi vereceğiz. Şunlar çok sinirimi bozdu. Şu kırmızı noktalara bir bakalım ne varmış. Silah banner'ından dolayı yapıyormuş bunu. Hapseden yıldırımı seçelim. Bu da zaten şeyimiz yok. Biz bir iş atmış mıydık? Atmışız. 195 yazıyor burada. Bakayım. Ne varmış burada? 3 tane atmışız. Atarız, ne yapalım. Burada da etkinlikte bir şey var. Ne var? He, doğru, buradan 5 yıldızı seçecektik. Hemen 5 yıldızımızı seçelim. Şimdi size buradaki 5 yıldızlardan da bahsetmiş olayım. Jean bir support arkadaşlar. Destek karakteri. Ulti atınca can veriyor herkese. Ve o alanda mesela ateş uygularsanız ateşi yayıyor etrafa. O yüzden Jean tercih edebilirsiniz buradan, çok güzel. Diluc tercih etmeyin, çok güçsüz bir DPS. Alanda durmak istiyor. Xianyun var bir tane karakter. Onunla beraber oynanırsa Diluc oynanır. Qiqi. Kesinlikle uzak durun. Seviyorsanız da zaten her türlü o sizi bulacak, çıkacak bir yerden. O yüzden Qiqi almayın. Mona güçlü bir support, hasarınızı arttırıyor, alabilirsiniz. Keqing DPS istiyorsanız alabilirsiniz. Doğa ile güzel oynanıyor. Tighnari iyi bir DPS, doğa ve elektrik istiyor. Dehya seviyorsanız alın. Ben sevdiğim için aldım. Çok kötü bir DPS. <laughs> Ama yine her şeyi kesiyor mu? Kesiyor. Buradan tavsiye edeceğim Jean ve Tighnari arkadaşlar. Bir de Mona. Bu üçünü seçin. Ben hiç Keqing oynamadım diye Keqing alacağım. Çünkü bu hesabı değiştireceğim zaten. O yüzden biraz Keqing'le oynayalım. Tamam, Keqing aldım.
I am Keqing. Yuheng of Liyue Qixing.
Konuşuyor. Bekleyelim bari, konuşmasını dinleyelim.
We live in an era of change, as the old order that has existed for 1,000 years is about to be rewritten.
Anlatıyor o bir şeyler.
Join me. Let us bear witness to this historical moment together.
Tamam. Keqing'imizi aldık ve takımımıza geldi. 4'te de bir tane Keqing'imiz var artık. Keqing'in skill'ini atıyoruz.
See the light.
Sonra bir daha atınca oraya ışınlanıyoruz. Güzel. Şimdi bunu kasacağız. Silah olarak Cookie'den alacağız. Üzgünüm Cookie. Enerji yüklemesini ver bakalım. Yadigarlarına da burada başkalarından çalacağız artık. Keqing oynayalım biraz. Saldırı tüyü olur. Bunu da çalalım, element tutalım. Bu yok. Bu da Elder'da varmış. Onu da alalım. Takım yıldızı yok. Yetenekler yok. Seviye atlayalım. 9 seviye olduk.
Şimdi Kaeya ile buluşmaya gidiyoruz. Gel bakalım.
Don't blink.
Ben gitmeyeceğim. Sadece birazcık oynamak istedim. <laughs> Oynaması çok zevkli bu arada. Şey oynayabilirsiniz. Aa, yürüyeceğiz mi oraya kadar? Vallahi eşek gibi yürüyeceğiz. Şu haritada bir şey var, görüyor musunuz? Beyaz bir tane dikdörtgen.
Speed of light.
Anlatacağım. Şununla oynamaya çalışıyorum. Gel buraya. Saklandı ya. Şuradan.
Yeah. Incoming.
Hop.
Hey!
Şiddetlenme oluyor eğer elektrikle doğa uygularsanız. Şimdi şurada bir tane dikdörtgen var. Haritaya iyi bakarsanız şöyle göstereyim. Bak şurada. Onlar arkadaşlar özler. Burada doğa özü var. Bak oyun da bize orayı gösterdi. Şimdi hemen gidip onu alacağım. Nasıl alacağız onu? Nerede? Ha, aşağıdaymış. Güzel. Bunu aldık.
Oh, it's one of those consolidated wind.
Bunu eğer gidip şuradaki yedilerin heykeline verirsem ya da buna herhangi bir tane Mondstadt içindeki yedilerin şuna da verebilirim. Yedilerin heykelinden birine verirsem heykel seviye atlayacak ve benim şu sağda bak vurunca düşüyor ya şu an.
Let's head back to the statue of the Seven at Windrise and offer it to the god.
Onun sınırını arttıracak. Kapasitesi mesela 100 ise 106 falan yapacak.
You should come with me. Paimon will tell you about the rest later.
Hop şöyle ışınlanalım oraya.
Our bond is strong.
Amber. Birazcık ateş uygulasın bari. Şöyle girdap. Amber sen patlayacaksın da. Oğlum sırf zaman kaybısın. Kuki bu arada kendi canını yiyor arkadaşlar. E skill'ine bastığında ilk baş. Ondan sonra can yenilemeye başlıyor. Alandaki kahramana. O yüzden birazcık sıkıntı.
It's all yours.
Şimdi gidelim bakalım yukarı doğru. Bu arada şöyle çıkabiliyor muyduk? Biraz geri gidersem geri de gidemiyorum.
Hey!
Çok bir işe yaramadı ama neyse. Denemiş oldum. İçimde mi kalsaydı?
Incoming.
Stamina doluyor en azından öyle yapınca.
Don't blink.
250 metre daha var. Oh. Bunlar ne? Böğürtlen. Burada su mu var?
Speed of light.
Aynen su varmış. Sandık yoksa hiç bulaşmayacağım oradaki. Aslında oyun başındayken bulaşabilirsiniz. Çünkü hem oyunundan daha fazla zevk alırsınız hem de bunları kesince
Our bond is strong.
size TP veriyor. TP dediğim şey ya. Seviye alıyorsunuz bunları kesince. Tecrübe puanı veriyor hep. Karakter TP veriyor bak. TP deyince aklıma Undertale'deki terör puanı geldi de ondan bir güldüm. Aşağısı yakın mı? Yakın. Ben hemen şuradaki şeyi açayım. Teleporter'ı açayım. Yoldan biraz uzaklaşıyoruz ama teleporter açmak önemli. O da, o hata neredeymiş? Ben oraya gidebileceğim mi? Yok ya, hiç bulaşmayacağım şu an. Sonra uğraşırız onunla. Şu zaten muhtemelen aynen. Oradaki tapınağa gidiyoruz. Havadayım işte, versene. Vermedi.
Keqing'in ultisi kaç bu arada ya? 40'mış. Çok dolmuyor gibi geldi de ama oyun başındayız, hiç item yok, o yüzdendir. Lan ah dur. <laughs> Devam.
Don't blink. Hey!
Kaeya ile konuş. Kaeya ile diğer bölümde konuşalım bence. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.